Saygıdeğer Şanlıurfa halkı. Tedirgin olmayın, aşı olun. Aşı olmak toplumsal sorumluluğumuzdur. Yaklaşık bir buçuk yıldır devam eden Covid on dokuz salgınında dünyada milyonlarca insan, ülkemizde de resmi rakamlara göre on binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Bu süreç boyunca ilimizde de çok sayıda yurttaşımızı maalesef Covid nedeniyle kaybettik. Ve halen pandemi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kontrol altına alınamamış, tüm hızıyla can almaya devam etmektedir. Pandemiyle mücadelede en önemli araçlarımızdan biri aşılardır. İnsanlık tarih boyunca bulaşıcı hastalıklardan aşılar sayesinde kurtulmuş, uzun yıllar önce binlerce insan hayatını kaybetmesine yol açan hastalıklar aşıların bulunmasıyla insanlar için tehlike olmaktan çıkmış, bazı, bazıları ise tüm dünyada eradike edilmiştir. Örneğin iki bin beş yılında kabakulak vaka sayısı yirmi bin iken aşılamanın artmasıyla iki bin on dokuz yılında bu rakam dört yüz on dokuza gerilemiştir. Covid on dokuz pandemisinde de Ocak ayında aşılar bulunmuş, tüm dünyada hızlıca uygulanmaya başlanmıştır. Ülkemizde de aşıların temin edilmesinden sonra Haziran, Haziran ayından itibaren ülkemizin aşılama kapasitesine yakın oranda aşılamaya başlanması sevindirici bir gelişme olmuştur. Ancak Delta varyantının yaygınlaşması yeni bir dalga riskini arttırmış ve aşılanmayı daha da önemli hale getirmiştir. Salgın sürecinin uzaması Delta varyantı gibi daha tehlikeli varyantların yol açması, ortaya çıkmasına yol açabilmektedir. Yeni mutasyonlar uzayan salgın sürecinin doğal sonucudur. Elimizde hastalıktan önce veya sonra kullanılabilecek etkin bir ilaç tedavisinin olmaması, ilaç dışı tedbirlerin önemini daha da arttırmaktadır. Bu yüzden halen maske, mesafe ve hijyen Covid'den korunmak için oldukça önemlidir. Bu tedbirler dışında şu aşamada elimizdeki en büyük güç aşılama oranlarının arttırılmasıdır. Türkiye'de on sekiz yaş üzeri nüfusun yüzde kırk üç nokta doksan beşi, genel nüfusun ise yüzde otuz üç nokta yirmi yedisi iki doz aşılanmış olup bu oranlar pandeminin sona ermesi için gerekli olan toplumsal bağışıklık oranlarının oldukça gerisindedir. Bakanlığın aşılanma oranlarını açıkladığı ilk günden beri Şanlıurfa maalesef hep son üç sırada yer almıştır. Son verilerde de artık devamlı son sırada bulunmaktadır. Aşılama oranlarının düşük olmasının sonucu günlük vaka sayısında, hastane servis ve yoğun bakımlarında yatan hasta sayısında ve maalesef nihayetinde hayatını kaybeden insan sayısında artış olarak karşımıza çıkmaktadır.
Urfa'da bayram öncesine göre tüm bu rakamlar ciddi oranda artarken maalesef aşılama oranlarımız halen çok düşük seyretmektedir. Üzülerek belirtmek isteriz ki hastanelerde yatan ve hayatını kaybeden hastalarımızın hemen hemen hepsi aşı olmamış vatandaşlarımızdır. Tüm dünyada milyarlar, milyarlarca doz aşı yapılmış ve şimdiye kadar toplum sağlığını tehlikeye atacak ciddi bir yan etki bildirilmemiştir. Dünyanın dört bir yanındaki bilim insanlarının yüzde doksan dokuzu aşı olunmasını tavsiye ederken, hiçbir bilimsel dayanağı olmadan farklı amaçlar için aşı karşıtlığı yapanlar ciddiye alınmamalıdır. Aşıların ölümleri engellemesiyle ilgisiz, ilgili şüphesi olanların ülkemizdeki sağlık çalışanı ölümlerinin aşılamadan sonra nasıl azaldığına dikkat etmesi gerekmektedir. Bugün burada bulunan sivil toplum kuruluşları, odalar, dernekler ve siyasi parti temsilcileri olarak Urfa'daki durumun aciliyetine dikkat çekiyor ve tüm halkımızı derhal aşı olmaya davet ediyoruz. Aşılama oranlarımızı arttırmadığımız takdirde insanlarımız yoğun bakımlarda yaşam mücadelesi vermeye devam edecek. Aşılama oranlarımızı arttırmadığımız takdirde tekrar kapanma ve yasaklarla karşılaşacak, esnafımızın tekrar iş yerlerini kapatma durumuyla karşı karşıya kalacağız. Aşılama oranlarımızı arttırmadığımız sürece çocuklarımız, gençlerimiz okullarına başlayamayacak, eğitim hayatları bir yıl daha uzaktan devam etmek durumunda kalacaktır. Aşı olmayan vatandaşlarımıza seslenmek istiyoruz. Aşı olmayarak sadece kendinizi değil, ailenizi, tüm toplumumuzu tehlikeye attığınızı ve pandeminin sona ermemesinde pay sahibi olduğunuzu belirtmek isteriz. Unutmayın, sizler aşı olmadıkça birileri ölmeye devam edecek. Bir çağrımız da Sağlık Bakanlığı ve iktidaradır. Aşı olmayarak aşı tereddütünü gidermek öncelikle devletin görevidir ve bilgi eksikliğini gidermek için çalışmalar ve kampanyalar yapılmalıdır. Bilgi paylaşımında şeffaf olunmaması, aşıya ulaşımın kolay olmaması, karar alma sürecine toplum ve S T K'ların dahil edilmemesi aşı tereddütünü arttırmaktadır. İl bazında vaka ve ölüm sayılarıyla beraber bu hastalar arasında aşılanmamış kişi sayıları da kamuoyu ile paylaşılmalıdır. Aşılama oranlarından da anlaşıldığı üzere Sağlık Bakanlığı'nın aşının gerekliliği konusunda nitelikli, teşvik edici bir kampanya yürütmeye, aşı tereddütünü ortadan kaldıracak net mesajlar vermeye davet ediyoruz. Hiçbir bilimsel dayanağı olmadan aşı karşıtlığı yapanların tezleri, bakanların, bakanlığın elindeki uygulanmış milyonlarca doz, doz bilgisiyle çürütülmelidir.
Özellikle kapalı alanlar için aşı olmayanlarla ilgili ilave tedbirler alınmalıdır. Şanlıurfa gibi aşılamada geri kalmış iller için kültürel özellikler, toplum yapısı göz önüne alınarak yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, odalar, dernekler ve toplum temsilcileriyle birlikte yeni kampanyalar planlanmalıdır. Son olarak ülkemizde uygulanan tüm aşıların güvenli olduğunu, aşı olmamanın bedelinin ve ahlaki sorumluluğunun çok ağır sonuçlar doğuracağını bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Gelecek dalganın aşısızların dalgası olacağı öngörüsüyle ilimizi tekrar yaşanacak bir pandemi dalgasından korumak için bir an önce tüm Urfa'ya aşı seferberliği çağrısı yapıyoruz. Her vatandaşımızı, komşusunu, ailesini, akrabasını ve arkadaşını aşı olmaya ikna etmek için mücadele etmeye davet ediyoruz. Biz burada bulunan sivil toplum kuruluşları, odalar, dernekler ve siyasi parti temsilcileri olarak ilimizin pandemi tehlikesini atlatıncaya kadar bu çağrıları yapmaya devam edeceğimizi kamuoyuna beyan ediyoruz.